Merhaba arkadaşlar. Bugün 4 Haziran tarihli denememizin İngilizce bölümünü çözeceğiz. Sorularla başlayalım. Güven is a student at a secondary school. Güven bir ortaokul öğrencisiymiş. Today is Monday. Bugün pazartesi and she is in Information and Technology class at the moment. O şu an neredeymiş? Information and Technology class. Bilgi ve teknoloji dersinde. Mr. Smith warns the students about the danger of the internet. Mr. Smith öğretmeni yani warn uyarıyormuş öğrencilerini. About the dangers of the internet, internetin tehlikeleri hakkında uyarıyor and tells them how to be safe online. Online nasıl güvende kalırız? Bunu öğretiyor. Their teacher writes some rules, bazı kurallar yazıyor and puts them on the board in the class ve onları tahtaya koyuyor. But Güven doesn't understand on these rules. Ama Güven ne anlamadı? One of these rules. Onlardan bir tanesini anlamadı. She wants her teacher to explain it clearly. Daha net bir şekilde açıklamasını istedi. Here is the teacher's explanation. Bu da nedir? Öğretmenin açıklaması. It's dangerous to share it with strangers and to keep it in a file on your computer. Ne demek istedi? Tehlikeli. Nedir tehlikeli olan? Bunu paylaşmak. Bu it dediği şey her neyse artık. Bilmiyoruz, aşağıda bakacağız. Yabancılarla bunu paylaşmak tehlikeli ve to keep it in a file on your computer. Bilgisayarında herhangi bir dosyanın içerisinde saklamak da tehlikeliymiş. Bad people can use it. Kötü insanlar bunu kullanabilirler. Niçin? To enter your accounts, senin hesaplarına veya website sitelerine girmek için kullanabilirler. They can find information about you ve ne yapabilirler onlar? Senin hakkında bilgiye sahip olabilirler, bilgi edinebilirler. Peki bu hangi kuralın açıklaması? Bizden bunu soruyor aslında. Which rule does Güven ask her teacher? Güven öğretmenine hangi kuralı sordu? Avoid using dangerous sites. Tehlikeli siteleri kullanmaktan kaçının. Şimdi burada tehlikeli siteler diye bahsettiği şey yabancılarla paylaşılabilecek bir şey mi? Hayır, değil. Bu bizim sahip olduğumuz ve eğer o şey başkalarının eline geçerse bizim hesaplarımıza girebileceklerinden, erişebileceklerinden bahsediyor. Yani aslında biraz şifreye dair bir olay varmış gibi bakalım yine de. Don't meet with people you have met online. Online tanıştığınız kişilerle buluşmayın diyor. Yine burada paylaşacağımız ya da onların hesaplarımıza gireceği bir durum söz konusu değil.
Refuse unknown people friend request. Tanınmadık, unknown. Tanımadığınız insanların arkadaşlık isteklerini reddedin diyor. Yine paylaşabileceğimiz bir şey yok. Keep your password secret. Şifrenizi gizli tutunuz diyor. Evet, çünkü biz şifremizi gizli tutmazsak, başkalarıyla paylaşırsak onlar ne yapabilirler? Hesaplarımıza, sayfalarımıza girebilirler ve bizim hakkımızda bilgiye erişebilirler, değil mi? Bu yüzden D şıkkı olmalıdır diyoruz. Gelelim ikinci soruya. According to Mary, Mary'e göre who is an unreliable friend? Yani güvenilmez kişi kim? Hi, my name is Mary. I am from England and I'm a student at secondary school. Bir ortaokul öğrencisi ve İngiltereli olduğunu söylüyor. I never miss social events at school. Okuldaki asla sosyal etkinlikleri kaçırmam. Tony, Sue, Tina and Jack are my best friends at school. Bu saydığımız isimler onların en yakın arkadaşıymış. So we usually join those events together ve bu yüzden de ne yaparmışız? Bu etkinliklere birlikte katılırmışız. Together dediği için. Tony is quite selfish. Tony birazcık bencil. And he thinks that he is more handsome than Jack. Ve o neyi düşünüyormuş? Jack'ten daha yakışıklı olduğunu düşünüyormuş. Tina is a beautiful girl. Oldukça güzel bir kız. But she never keeps our secret. Ama bizim sırlarımızı tutmaz diyor. Yani gider başkalarına anlatır. Yani aslında güvenilmez biri Tina. Jack is easygoing, kolay anlaşılan, iyi huylu biri Jack. But he usually comes late and we have to wait for him. Genellikle ne yaparmış? O hep geç gelirmiş. Yani dakik biri değil ve biz onu beklemek zorunda kalırız diyor. Sue doesn't get on well with Tony. Sue ve Tony iyi anlaşamazlar. Because she is also self-centered too. Ve ayrıca Sue nasıl biriymiş? Bencil de biriymiş. Yani ben merkezci biriymiş. Bizim için bencillik vesaire ya da onun gibi şeyler dakik olmaması önemli değil. Biz güvenilmez olanı arıyoruz ki bunun da Tina olduğunu biliyoruz. Çünkü neden? O bizim sırlarımızı tutmaz diyor. Yani neyden bahsediyoruz? Tina'nın güvenilmez olduğundan bahsediyoruz. Geldik üçüncü soruya bakalım. Hi, I'm Helen. I spent a lot of time on the internet. Ben Helen dedi. Çokça vakit geçiriyormuş internette. I always chat with my friends on social networking sites. Arkadaşlarımla sosyal medya üzerinden daima konuşurum, sohbet ederim. I have a camera, kameram var and I prepare video shows. Ve ne yaparmış? Video show'lar hazırlarmış arkadaşlarıyla Konuşurmuş. Then I post them on my blog ve o videoları da ne yaparmış? Bloguna gönderirmiş. My friends and lots of people follow my blog page. Arkadaşlarım ve birçok kişi benim blog sayfamı takip eder. Every time, daima. My parents think I am an internet addict. Aileme göre ben bir internet bağımlısıyım. But I don't agree with them. Ama ben onlara katılmıyorum. In this paragraph, bu paragrafa göre there is no information about Mary's. Mary ile ilgili bir şeylere dair bilgi yok. Post on the internet. İnternetteki gönderilerine dair bilgi var mı? Var. Çünkü neden? Video çektiğini söyledi. Online habits, internet alışkanlıkları. Evet, internette chat yaptığından, bloguna video gönderdiğinden bahsediyor. Alışkanlıklarına dair bilgisi var. Parents thought about her. Kendisi hakkında ailesinin fikirleri, düşünceleri. Evet, çünkü my parents think about I am an internet addict. Evet, ailesi onun internet bağımlısı olduğunu düşünüyor. Onun da bilgisi var. Opinions about her friends. Arkadaşlarıyla ilgili fikirleri. Burada hiç arkadaşları hakkında neler düşündüğünden bahsetmedik. Yalnızca arkadaşlarının onun sayfasını takip ettiğini söyledik. O yüzden D şıkkına dair herhangi bir veri yok. Geldik buraya. Bir grafik sorusu. David Johnson, a well-known researcher, iyi bilinen meşhur bir araştırmacı olan David Johnson conducted a survey, bir araştırma yürütmüş gençler arasında. He gave them a questionnaire, onlara bir anket vermiş. To find out the mobile communication preferences. Ve ne işe yarayacakmış bu? Mobil olarak mobil iletişim tercihleri hakkında birer bilgi almak istemiş gençlerden. Nerede tabii ki? Birleşik Devletler'de. According to the results, which of the following options is correct? Doğru olan ifadeyi arıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Neler var? Reading online news, internetten haberleri okumak var, araştırma yapmak var, müzik dinlemek var, alışveriş yapmak var, video izlemek var, arkadaşlarla iletişimde kalmak var ve oyun oynamak var. Bakalım. Ve bunların tabii kaç kişi olduklarını gösteren bir grafik var. Most of the teens prefer online shopping. Bakalım arkadaşlar. Gençlerin birçoğu online alışverişi tercih ediyor diyor. Online alışverişe baktığımda gençlerin yalnızca %10'u olduğunu görüyorum. Bu birçoğu diyebileceğimiz bir oran değil. Bu yüzden A şıkkı elenir. More teenagers prefer doing research than listening to music. Yani diyor ki daha fazla genç araştırma yapmayı müzik dinlemekten tercih ediyor. Ona kıyasla tercih ediyor. Araştırma yapmak 7 kişiyken müzik dinlemek 13 kişi. Tam tersi olmalıydı. Müzik dinlemeyi araştırma yapmaya tercih ediyor demeliydi. B şıkkı da elendi. Half of the teens, gençlerin yarısı, Spend their time, vakitlerini harcarlar neye? Playing online games and communicating. Online oyun oynamaya ve iletişim kurmaya. Şimdi online oyun 28 kişi, iletişim kurmak yani arkadaşlarla konuşmak 22 kişi. Topladığımızda arkadaşlar %50 oranına vardık. Yani gençlerin yarısı oldu. Evet, bu ifade doğrudur diyoruz. D şıkkı niye hatalı? Connecting to the internet for educational purposes is very popular in the USA. Birleşik Devletler'de diyor internete ne amaçları için? Eğitimsel, eğitici amaçları için internete bağlanmak oldukça popüler diyor. Ama eğitim dediğiniz şey burada ne ifade ediyor? Doing research. Yani eğitimle alakalı olan bu ama burada %7 olduğunu görüyoruz. Tabii ki de very popular diyemeyiz buna. Bu yüzden D şıkkı da elenmiş oluyor. Sonra geldik 5. soruya arkadaşlar. Pamela and Julia decide to subscribe the same video channel and discuss about the videos later demiş. Aynı video kanalına üye olmayı seçecek, karar veriyorlar ve sonrasında tartışacaklarmış. Onların kişisel ilgi alanlarının birer listesi var. Pamela ve Julia. Pamela nelerden hoşlanıyor? Technology, health, fashion and sculpture. Yani teknoloji, sağlık, moda ve heykelden hoşlanıyor. Julia, gardening, bahçe işleri, cooking, yemek, movies, filmler ve trendy clothes, modaya uygun tarz kıyafetler. Choose an appropriate, uygun bir video kanalı seçeceğiz. Her ikisi için de. What to wear, ne giyeceksin var. Delicious recipes for you, sizin için lezzetli tarifler diyor. Online sanat galerisi demiş ve latest high-tech devices ve son zamanlarda çıkan yüksek teknolojili cihazlardan bahsediyor. Şimdi aslında ikisinin de ortak noktasının birinde fashion, diğerinde trendy clothes olarak ifade edildiği moda ve kıyafet aslında. İkisinin ortak noktası bu. Yani giyimle alakalı. Tarif dediği şey yalnızca Julia'yı etkileyen bir durum. Çünkü yalnızca o yemek yapmayı seviyor. Sanat galerisi demiş. Heykelle ilgilenen yalnızca Pamela, o yalnızca onu ilgilendiriyor. Yüksek teknolojili cihazlar demiş ki o da yine teknoloji dediği için Pamela'yı ilgilendiriyor. İkisinin tek ortak noktası moda ve kıyafetler. Bu yüzden A şıkkı doğru cevap oluyor. Geldik 6. soruya. Dear Louis, our school is organizing a trekking activity on Sunday afternoon. Okulumuz bir doğa yürüyüşü aktivitesi düzenliyormuş pazar öğleden sonra. I know you love being in nature. Biliyorum ki sen doğada olmayı seviyorsun ve neyi seviyorsun? Macerayı seviyorsun. Why don't we join it together? Neden birlikte katılmıyoruz dedi. If yes, eğer Tamamsa. Bring your walking sticks. Böyle yürüyüş çubukları dediği şey yürüyüş bastonları arkadaşlar. Trekking yapılırken kullanılan çubuklar. Trainers yani spor ayakkabıları and some food. Biraz da yiyecek getir diyor. Hope you can come. Umarım gelebilirsin. Sevgiler Jessica. According to email, e-mail'e göre Jessica ile ilgili doğru olan bir ifade bulmamız lazım. Wants to learn more details about the activity. Aktivite hakkında daha fazla detay öğrenmek istiyor diyor. Aksine Jessica zaten etkinliği anlatan kişi. Bu yüzden A şıkkı gitti. Dislikes outdoor activities. Dış mekan aktivitelerinden hoşlanmıyor diyor. Hoşlanmıyorsa Louis'i niye davet ediyor? Kendi de gidecek. Bu yüzden B şıkkı da hatalı. Refuses the invitation and makes an excuse. Daveti reddediyor ve gerekçesini sunuyor diyor. Aksine burada daveti reddetmiyor. Bir davet ediş var aslında. Louis'i etkinliğe davet ediyor. Bu yüzden C şıkkı da eleniyor. Wants to join the event with her friend. Bu etkinliğe arkadaşıyla katılmak istiyor. Evet, doğru. Çünkü ne dedi? Why don't we join it together? Neden birlikte katılmıyoruz diye sordu. Yani aslında Louis'le birlikte gitmek istediğini görüyoruz arkadaşlar. Yani D şıkkı doğru cevabımız olmuş oluyor. Yedinci soruya geldik. Bakalım. Read the speech bubble and answer the question. Konuşma balonunu okuyun ve cevaplayın dedi. Hi, I'm Kevin. I am a student at a high school. Lise öğrencisiymiş. I give great importance to friendship. Arkadaşlığa büyük önem verdiğini söylüyor. And I have wonderful buddies. Ve muhteşem kankaları olduğunu söylüyor. David is one of my best friends. David benim en iyi arkadaşlarımdan biri diyor ve biz bir şeyler yapıyoruz diyor. Bakalım ne yapıyorlar. Can't stand spending time together. Birlikte vakit geçirmeye katlanamıyoruz diyor. Ama benim en yakın arkadaşımsa böyle bir şey olabilir mi? Hayır, olamaz. Never trust each other. Birbirimize asla güvenmeyiz diyor. En yakın arkadaşımla nasıl güvenmem? Bu yüzden D şıkkı. Have nothing in common. Ortak hiçbir noktamız yok diyor nothing dediği için. Hayır, en yakın arkadaşımsa iyi anlaşıyorumdur. Bu yüzden ortak noktam olmalı. Always get on well with each other. Daima birbirimizle iyi anlaşırız. Evet, en yakın arkadaş olmanın gerekliliği budur zaten. Bu yüzden D şıkkı doğru cevap. Geldik 8. soruya. How to make a chocolate cake? Bir çikolatalı pasta ya da çikolatalı kek nasıl yapılır? Step 1. Adım 1. Preheat the oven at 200 Celsius. Ne yap diyor? Fırını önceden ısıt 200 derecede. Put the flour and sugar in a large bowl. Büyük geniş bir kaseye un ve şekeri koy. Step 2.
Mix the eggs and yogurt. Yoğurtu ve yumurtayı karıştır. In another bowl, başka bir kasede diyor. Step 3, üçüncü, add the chocolate, çikolatayı ekle ve mix them all, hepsini karıştır. Step 4, dördüncü adım, put the mixture into muffin cups. Karışımı muffin kaplarına koy diyor. Step 5 tabi bu. Yine 4 olarak gelmiş. Step 5, bake them for 40 minutes. 40 dakika boyunca onları pişir. Nerede? In the preheated oven. Önceden ısıtılmış fırında. According to the recipe, tarife göre we add the chocolate and mix them all. Biz ne yapıyoruz diyor? Çikolatayı ekliyoruz ve onları karıştırıyoruz hepsini. Bunu neyden önce yapıyoruz arkadaşlar? O zaman neydi before'la ilgili söylediğimiz formülü hatırlayın arkadaşlar. Burayı yapmadan önce bunu yapıyoruz. Yani burası birinci eylemken burası ikinci eylemim olmuş oluyor. İkiden önce bir diyorduk hatırlarsanız. O zaman bulalım önce birinci eylemim. Birinci eylemim nerede? Şurada başka bir renkle ifade edelim bunu. Step 3 diye adlandırılan şey burada bize soru kökünde verilen. Çikolatayı ekle ve hepsini karıştır. Bu birinci eylemimse bundan sonraki eylemim de nedir? Hemen bir sonrakine bakıyoruz. Put the mixture into muffin cups. Ve ne diyoruz? Bunu buluyoruz şıklardan. C şıkkı. Yani ne diyor soru? Bunu buraya aldığımızda karışımı muffin kaplarına koymadan önce, çünkü çeviri hep sondan başa yapılıyordu biliyorsunuz. Burada ne yer aldı? Karışımı muffin kaplarına koymadan önce çikolatayı ekleyip hepsini karıştırıyoruz arkadaşlar. Before için 1 artı before artı 2 kuralını uyguluyorduk hatırlarsınız. Evet, devam edelim. Geldik 9. soru arkadaşlar. Ne varmış bakalım. İki tane etkinlik görüyoruz. Biri konser, diğeri de bir oyun gibi duruyor. Konser için all age allowed, tüm yaş gelebiliyor. Herkes izinli. 40 dolar diyor yetişkinler için, 20 dolar da öğrenciler için. Hangi gün yer alıyormuş? Pazar günü gerçekleşecek. 12 Nisan'da saat öğlen 1'de ve biletler de online alınır diyor. Sonra Romeo Juliet oyunundan bahsediyor. Kimin tarafından yazıldığı ve yönetildiği söyleniyor. Yine tarih olarak bu tarihler arasında 11 ve 16 Nisan tarihleri arasında gerçekleşiyormuş. Hafta içi saat 2'de, hafta sonu da saat 5'te olduğu, pardon saat 6'da olduğu görülüyormuş arkadaşlar. Ve her bir kişi için fark etmeksizin 20 dolar olduğunu görüyoruz. İki tane veri var elimde.
Şöyle. Burayı da tekrardan çizelim. After a tiring week at school, yorucu bir haftadan sonra diyor okuldaki, Susan wants to attend an event on Sunday with her mate Wendy. Susan bir etkinliğe katılmak istiyor. Bu etkinlik hangi gün? On Sunday. Pazar günü gerçekleşecek ve arkadaşı Wendy ile katılacak. They are both interested in listening to rock music. Her ikisi de rock müzik dinlemeye ilgi duyuyor ve nedir? Tiyatro oyunu izlemeye ilgi duyuyor. However, ancak Susan can't spend much money for the event. Ama Susan ne yapamaz? Çok fazla para harcayamaz etkinlik için. Ve Wendy'nin de has volleyball training from 1 p.m. to 3 p.m. Saat 1'den 3'e kadar voleybol antrenmanı var. They see the brochures of two events on the internet. İnternette iki etkinliğin broşürlerini de görüyorlar. But they decide to watch Romeo and Juliet. Ama oyunu seçiyorlar. Konseri seçemiyorlar. Evet. Romeo and Juliet at City Theatre, şehir tiyatrosundaki bu oyunu izlemeyi tercih ediyorlar. Çünkü neden olabilir? Şimdi arkadaşlar, para olarak bir karşılaştıralım. İkisi de öğrenci olduğuna göre iki tarafta da ne var? 20 dolarmış. Yani paraya dair bir şey olamaz. Tarih olarak şimdi pazar günü gidecekler. Romeo Juliet'te pazar günü saat kaçta? Saat 6'da olduğunu görüyorum. Konserin de pazar günü saat 1'de olduğunu görüyorum. Ama ben ne dedim? Wendy'nin 1 ile 3 arası voleybol antrenmanı var. O yüzden saati aslında oyunun çok daha uygun. Bakalım. The concert cost more than the play. Konserin fiyatı oyundan daha fazla diyor. Hayır, ikisi de 20 dolar. Paraya dair bir sıkıntı yok. They find Shakespeare play more amusing. Shakespeare'in oyununu daha eğlenceli buldular diyor. Buna eğlenceli bulduklarına dair herhangi bir bilgi var mı elimde? Ne yazık ki yok. Eledim. They don't like rock concert. Onlar rock konseri sevmiyorlar diyor. Olamaz çünkü rock müziğe ilgi duyduklarını söylüyorduk. C şıkkı da eleniyor. The concert starts at noon. Evet, at noon ifadesi nedir arkadaşlar? Tam öğlen saati. Konser öğlen başlıyor. Yani saat 1'de başlıyor. Saat 1'de başladığı için buraya kim katılamıyor? Wendy katılamıyor arkadaşlar. Çünkü neden? Voleybol antrenmanı var. Ne yapmak zorunda kalıyorlar? Romeo ve Juliet'i seçmek zorunda kalıyorlar. Evet, gelelim son sorumuza. Evet, fill in the blank demiş. Nick's Friday routine. Nick'in cuma rutinine bakıyoruz. Take classes at school. Okulda derse giriyormuş. Saat sabah 9'dan öğlen 3'e kadar.
3'ten sonra have football training, futbol antrenmanı varmış saat 4'te. Arrive home and have a snack. Eve geliyor ve bir atıştırmalık yiyor. Böyle ayaküstü bir şeyler yiyor. Saat 5.30'da oluyormuş bu da. Sonra ödevini yapıyormuş saat 6.30'da. Sonra akşam yemeği yiyor saat 7'de. İnternette geziniyor saat 8.30'dan 9.30'a kadar ve uyumaya gidiyor saat 10'da. Nick için neler söyleyebiliriz? Finish his homework before dinner. Şimdi before after'lı ifadelerde yine ne diyorduk? Sondan başa çeviri var. Akşam yemeğinden önce ödevini yapıyor. Doğru mu? Ödev yapma burada, akşam yemeği de burada. Akşam yemeğinden önce mi yapıyor ödevini? Doğru. Aslında doğru cevabımız çıktı. Diğerleri niye olmuyor bakalım. Surf on the net in the afternoon. Öğleden sonra internette gözünüyor diyor. Surf the internet ifadesi ama nedir? Akşam 8.30'da 9.30 arası. Yani in the afternoon diyemez burada. In the evening demesi lazım. Bu yüzden eleniyor. Attends football training. Futbol antrenmanına katılıyor. Before he finish his classes. Yine sondan başa çevirirsem eğer derslerini bitirmeden önce futbol antrenmanına katılıyor diyor. Ama tam tersi dersler burada, futbol antrenmanı burada. Dersler bittikten sonra antrenmana katılıyor. Bu yüzden before yerinde after olmalıydı diyoruz. Bu da bu yüzden eleniyor. Goes to bed late. Geç yatıyor diyor ama saat 10'da yattığını görüyoruz. Normal bir saatte yattığını gördüğümüz için de D şıkkını da yanlış kabul ediyoruz arkadaşlar. Umarım kolay bir sınav olmuştur. Görüşmek üzere.